Merhaba arkadaşlar, MineKings Game'e hoş geldiniz. Ben Buğra.
Ben de Mertcan.
Arkadaşlar bugün CS 1.6 oynuyoruz. Dust 2 Long haritası. Öyle. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederiz. Mertcan Dumbus, yani Dumbis.
<laughs> Dımbis. I olmuyor aslında, dımbıs yazacağız da. Dımbıs veya artık her neyse.
Yani normalde adı Mertcan Dumbas ya. O, ben ona Dumbus diyordum. Daha doğrusu Alp'ten kaptığım bir şey o.
Yuh, ne alaka lan?
Alp bazen öyle diyordu. Yani ben öyle hatırlıyorum.
Sonuçta diyordu lan.
Ne diyordu sonuçta.
Yani. Ya abi video çekerken fare dın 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 diye dönüyor. Çok acayip deli oluyor. Vallahi kaçmadık veya aimbot açmadık. Bir mermi sekme meylesi vardı, onu da kapattım. Bakın deli gibi sekiyor.
Demek mermi sekme meylesi var.
Evet yani şimdi sekiyor.
Bana niye vermedin? Va adam.
Oğlum sen <laughs> oğlum ya. Sana zaten ben her eke veriyorum da.
Yine ben öldürdüm.
Alp gitti artık.
Çekki tabayı.
Yani sonunda gitti. Gideceğim gideceğim diyordu, gitmedi. Ama gitti yani.
Ah öldüm. Takım birincisiyim lan. Hatta oyun birincisiyim. 7 öldürme 3 ölüm. Sen öldün mü Mertcan?
Maalesef be. Bu arada bu video büyük ihtimalle HD gelir.
CTR.
Artık HD gelmezse ben ne yapayım? Anasını satayım, her ayarını değiştiriyorum, yine mi HD gelmiyor diyeceğim ya.
Ya benim HD geliyor. HD gelince çok büyük yani videonun,
Oha, bizim adam ta oraya gitmiş. Lan biz Alp'le bir kere video çektik. En fazla ne kadar büyük olabilir? 17 GB oldu video. Sildik.
benim de videonun boyutu 2 GB oldu HD diye.
Keşke 2 GB olsa. 2 GB olsa. Tam benim de videolar 2 GB oluyor zaten. HD veya dandirik fark etmiyor.
Öldün mü sen?
Yok. Oğlum AWP aldım, hiç ölür müyüm sence? Onun parası zor çıkıyor.
Hala oyun birincisiyim lan.
Of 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 eğim ananın. Gidin öldürün onları. Of 40 vurdum. Bunun aaaa.
Of keşke Galil alsaydım ya. M4A1'i niye aldım?
Ananın ananın.
Duvardan vuruyor.
Kim o?
Ananı mermi bitti ya. Mermi bitti ya. Şu görünmez hayalet.
O ne yaptı lan öyle? Ananı. Eyvallah pampa. Öldürdü benim yerime. O ananı oha. Bura şimdi bak yan yana gidelim, tamam mı? Silah mı alma lan? Lan videodayız, küfür etme lan.
Şerefsiz dedim. Ama yani hak etti.
Ben de Most'ta Vost bir şeyler şıkılıyorum. Most valla.
Kanka o köprümsü bir yer var ya, onun altındayım ben.
Aynen aynen. Sinip aldım ben oraya geldim.
Vallahi bende snip yok. Ama onun altındayım.
Niye, fakir misin?
Yo, param çok oluyor.
He.
Ama Galil alıyorum.
Oğlum Galile for ya.
Galil iyi silah abi ya.
Aha vallahi adamı gördüm.
Ama bende.
Vallahi gördüm. Of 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 adamlar.
Aa, ama kase at atıyorlar.
Burada kalıksın. Oğlum ben niye hiç aksiyona ortak olamıyorum? Aa geliyorum oğlum.
Aa!
Ananı ya.
Ya abi hep KS'ciler ya. Hep KS. Hep KS. B4.
Abi birisi snipe almıyor karşı takımdan. Bir vs atak snipe vs.
Somebody sexy now.
Ay ananı.
Arkadan snipe'le öldürme çabaları. Sen
Oğlum adamlar çıkamıyor lan korkudan. Pompa almamış mıyım ben? Pompa alaydım de. Şunun arkasına.
pompa mı?
Bomba lan işte. Oğlum adam duvardan sıkıyor şu karşı takımdan biri.
Aynen ya.
Of. Spartaküs'ü mi? Lan Spartaküs deyince aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
Ne alaka?
Boş ver sonra videodan sonra.
Hala oyun birincisiyim.
Ha anladık oğlum sen de.
Lan biri bana sıkıyor.
Sana tokat atıyor.
<laughs> Bak. Akıllı ol.
Vost ne lan, most yazacak.
Lan!
<laughs> Canım.
Lan! Tokat atma lan!
Babamdan yemedim tokatı senden yedim admin abi. Anana oha.
Ya ben bu admini...
Canı gidiyor mu?
Evet.
80 olmuş.
Somebody sexy now. Kanka çok korkuyorum lan.
Ha. Ulan inşallah öyle.
At ağzına.
<laughs> Sana bir koydu. Uçtun lan.
<laughs> Admin'e yazı yazıyor. Mal niye yazı yazıyorsun? Konuşsana, mikrofonum var. Gerçi admin bizim takım ki. <laughs> Val kapalı. Ananın. Ne vali? Ankara valisi filan. Çık çık.
Sen
Ananın.
abi bu nedir ya?
Ananana. Oha, 99 mu vurdum ben ona? Uhu. Vallahi 99 vurmuşum.
Hala oyun birincisi. Bu ne lan? Kim geldi lan? Kapı çaldı da. Geliyorum ben. Bir dakika.
Tamam. Most Wanted ne lan? Most değil miydi bunun adı? Most Wanted yazdım. Tüh Allah belamı. O banları açtı hepsi. Vallahi banları açtı. Ananı. Ananı. Lan. Çömel lan. Şşt, gel gel çömel. Kastiyel gel gel çömel. Ananı. Ya. Tüküreceğim lan. Adam vallahi oynuyor. Siz görüyorsunuz. Allah belamı versin ki yok. Hayalet desek. Anana. Anana. Şu fare biraz video çekerken kasmasa. Bunu yapacağım. Ananı Bak. Biz. Ya Buğra bir tane kanal açtı. Orada kanal, ah ne kanalı ya. YouTube kanalı açtı. Lan ne YouTube kanalı? Biz zaten YouTube'a atıyoruz bu videoları. Com açtı işte. Com derken. Heh, web sayfası açtı, sonunda söyledim. Açıldı herhalde. Daha siteyi düzenleyeceğiz ama. Daha düzenlemedik. Bir de Buğra bir mallık yaptı. WW1 yaptı. Ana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 . WW1 oldu yani. WWW olmadı.
Geldim.
Okey.
Kanka o WW1 olan site bizim değil ama ya.
Kimin lan?
Bilmiyorum, ben MyKings Game diye yaptım sitemizi.
Emin misin oğlum?
Evet, daha açılmadı site.
İyi tamam. Sen ne ara geldin lan bizi dinledin? Daha doğrusu ben dinledim.
Tam geldim, sen onu söylüyordun.
Şizofren gibi tek başıma konuşmayı hiç sevmiyorum. Düşünsene bir de tek tek oyun kanalı çektiğimizi. Walkthrough, rehber filan. Üf, çok iğrenç olur lan.
Lan şey yapalım mı lan?
Oha, yemin ederim acayip dejavu yaşadım lan.
Dejavu baby.
Hani düşünsene tek tek oyun kanalı videosu çektiğimiz falan dedin ya.
He.
O acayip.
Admin edeceğim ben de ananı, oha adamda speed mi vardı lan? Hop. Ananı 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 ananı. Abi önümde iki kişi var, adam yine beni vuruyor ya. Ana. Ananı anana. Ye mallar vuramadılar. Ana. Of ya ne güzel kurtuluyordum. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Allah sus. Bu arada bu konuşan Buran babası yani, haberiniz olsun. Buran onun için at gibi gülüyor ya. Oğlum bu Gasil Hanımcısı uçuyor mu, ne yapıyor lan bu? Uçuyordu, yemin ederim uçuyordu. Bu silah neyi kötü lan, ben bununla dalıyorum.
Neyi? Hangi?
Glock. Glock iyi lan.
O
Glock çok iyi headshot atıyor valla. Ananana. Abi bu adamda speed var. Üf 56 çakıksın. Ama KSC'nin biri benim 56 vurduğum adamı öldürdü.
ben olabilirim.
Hadi canım. Nasıl anladın? Çıkın lan. Alın oğlum benden size.
Aa!
<laughs> As! Of benim adam kör oldu. Adamlar kör oldu mal. Lan geri zekalı öldürsene lan. Allah belanı vermesin, kör oldu adamlar.
Hiçbir şey anlamadım kanka.
Tabloyu görmen lazımdı. Ya bak tam ölürken elimde flash vardı. Flash'ı bir attım. Bizim adam basaya geldi. Öbür adam da şurada pusmuştu. O adam şuraya gelen adamı görmedi. Yine anlamadım gerçi.
Ha. Bomba!
Bundan sonraki silah alayım ya. Hep.
84 vurursun.
Ananı kim sıkıyor lan? Buraya niye çıkamıyoruz? Oo. Oha lan bu niye nokta atış yapıyor? Ananı attı, bana ver. Çık ananı. Bana ver. Bana ver. Vurma lan. Neredesin Bura? Şu sen misin? Bakayım. Evet, headshot god.
Geçen... Lan oğlum tam da o adamı ateş ediyordum lan.
Ananı.
Ne, restart mı?
Oha. Ulan ya. Neyse son anda bir yeri kurtardım.
Ya ben oyun birincisiydim ya.
Anan of of. Oh, oğlum kim öldürüyor la benim ateş ettiğim adamları?
Ben.
Hemen reset yazıyoruz.
Oyun ikincisiyim ya. Of admin ya. Drogba duvardan, yemin ederim duvardan ateş ediyor ve görüyor duvarı.
Valla ben de şu an val açık değil.
Ben Drogba duvarı mı izliyor diye bastım. Ve Drogba duvardan, duvar evet.
Duvar. <laughs> Ha duvar demişken biz belki Minecraft'te The Walls diye bir harita var.
Duvardan bakıyor ya bak.
Onu da çekebiliriz Buğra'yla. İkimiz. Aslında Alp gidecekken biz çekecektik onu. Bir dandirik bir sorun çıktı.
Ne çıkmıştı?
Videoyu çekememiştik. Onda bir tane saat var. Saate doğru yaklaş. Ananın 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 ananın. Üf ben headshot attım zannettim. Çok heyecanlandım. Vay.
Tabi zaten 50 yılda bir headshot attığın için.
Deli gibi. Oğlum başlarım ha. Teke tek vs gel lan. Server açayım oraya gel lan, hilesiz oyna. Ha? Mura. Şşt sus lan.
<laughs> Dur lan, adam buga girmiş.
Oo yapıştır yapıştır yapıştır. 50 50 vur.
Oh yarasın.
50 50 vur. 50 50 oh. Mis gibi mis gibi. Oho dumbis.
Ben de dalıyordum mis.
Ha bizim adam mıydı la oraya? Ananı. Ananın. Ha bomba bendeymiş. Hemen kurayım.
<laughs> Bombamı göre.
<laughs> Bombayı savunun oğlum, bomba kırdım. Bombayı savunun beyler.
Oyunun birincisiyim.
Savun savun savun, ateş et ateş. Allah belanı ya. Lan ne oluyor?
Oyun birincisiyim.
<laughs> Helal lan.
Eyvallah gözüm.
Sana demiyorum ki.
<laughs>
<laughs>
Oh tam headshot atıyordu.
Of uçtu uçtu.
Beyler ben kurdum bombayı ha. Helaller benim yani.
Ayık olun abinizin bombası.
<laughs> Ananı kör oldu.
Flaşı.
<laughs> Of, Most Wanted öldürdü. Bomba almış mıydım la ben?
Ben aldım.
Ben de almışım. Sen neredesin, şu aşağı mı gittin?
Sen neredesin şu anda onu söyle.
Hayır.
Sen şu seni gördüm bak. <laughs> İkimizinki de flash mıydı lan?
<laughs> Ben kör olmadım ama.
Neredesin sen?
Ananın. İleri doğru kör atıyorum. Tabi körse. Sis almış olabilirim yanlışlıkla. Yok lan, kör almış. İyi. Lan kim attı? Sen mi attın o körü?
Tabi lan. Lan yanlış bomba yaptım lan.
Allah bu video kaç dakika olacak bilmiyorum. Kaç dakika olursa olsun atarık ya. No problem. Sıkılınca kapatırız. Öldün mü lan?
Hayır.
İyi.
Bomba atıyorum.
Ha görüyorum. Daha o kadar atma, param bitecek şimdi. Of vala bak vala. Üf, onun da vala bak vala.
Oyun ikincisi.
<laughs>
Hakan ve Samet. Wow.
Oyun oha, ben de takım ikincisiyim. Hem de oyun ikincisiyim.
Hayır. Oyun ikincisi benim.
Ha evet, oyun üçüncüsüymüşüm lan, pardon.
Oyun ikincisi benim, tamam mı? Ah seni pislik adamım.
Seni banlattırayım mı?
Yeah, oyun birincisiyim, adam çıktı. <laughs>
Seni banlattırayım mı onu söyle.
Yeah, oyun birincisiyim adam. Lan!
<laughs> Ne oldu?
Kafa bastı.
Ananın. Oh şurada var ya biri gelse ananın. Lan bu silah çok pahalı. Sonra gelin. Azıcık da bize tak.
<laughs> Görüyor musun? <laughs> Full flash attım ben. <laughs>
Sen hangi takımdasın? Karşıya mı geçtin?
Hayır, CT, ay T.
He.
Param bittiği için flash atamıyorum artık. Sen bizim takımda full flash gördün mü?
Ben de daha demin full at. Oha! Bina kapat bina. Ne yapıyorsun lan?
Öldüm. Çok büyük mermiler yedim Mertcan. Çok büyük.
Ama gün gelecek. Geçecek bunlar Mertcan. Geçecek Mertcan.
Aa, ateş eden adama tüküreyim ben mal.
Geçecek Mertcan.
Arkadan ateş etti, yine adam öldüremedi.
Geçecek Mertcan. Geçecek bir gün geçecek.
Kafana sokayım Buğra.
Geçecek, geçecek, geçecek.
Sus amık sus. Amık ne lan?
Sen bir sonraki el benim şeye bak. Skin. Müthiş bir şey.
Ne diyorsun lan?
Ya şu karakterin görünümü var ya.
Nasıl değiştirdin lan, bana da söyle.
Görürsün. <laughs> Birazdan söylerim.
Söyle oğlum.
Oğlum bekle. Söylerim.
Hiçbir şey yok lan.
Hı. Bak önce bak. O videoya başladığımız köşe vardı ya. Oradayım bak.
He. Tamam bekle geliyorum.
Bak. Geleydi.
Geri zekalı. Bekle oğlum geliyorum. Adamlar kovalıyor. Ha gördüm. Drogba yapmış.
Drogba mı?
Hey yok, Quaresma mı yaptın?
Yok lan.
Ronaldo.
Oğlum bende şey olarak görünüyor lan.
Xavi.
Bak.
Uf, Efes'e bir çaktı.
Nasıl söylediğimi söyleyeyim, yaptığımı söyleyeyim mi?
Bir dakika da ben şu an bir dakika. Öldün mü sen?
Hı hı. Bomba bende.
Oğlum sen normal karakter görünüyorsun. Normal Counter'ın kendi karakterleri.
Zaten öyle.
O zaman neyine bakmamı istedin?
Böyle B'ye basıyorsun.
Uf.
B 1
Sonra ölüyor mu öyle?
B 1 oradan seçiyorsun.
B'ye basıyorum yalnız ölme.
<laughs> M.
M olabilir mi o? He, aferin. Mal <laughs> kendi canı gitti. Allah belanı. Aleykümselam. <laughs> Adam kendini canı gitti. Kanlar fışkırıyor. Hunharca. Fışkırt fışkırt. Hop.
Adamın kanları fışkırıyor lan.
Uf. Nasıl öldürdü lan onu hiç anlamadım. Niye ofluysa. Matt de camiden geldi herhalde.
Camiler. Bunda soru işareti nasıl yapılıyor lan?
Y'ye basıyorsun böyle.
Hadi canım.
Shift 2 nokta üst üste.
Kör attılar değil mi lan?
Ya bana geldi.
La oğlum bir yere git.
Bak ben Ingram'a kaldım.
Sen neredesin, yanına geleyim söyle.
Ya bak aha öldürdüm. Aa, delirdim.
Ananı da kör attım bizimkilere. Şu yerden bir tanesi. Ingram Man. Of Galil.
Lan sen karşıya mı geçtin?
<laughs> Yeni anladım sonunda. Yarım saattir. <laughs> Ben karşıdayım oğlum.
Bak şimdi çıkacağım bak.
Oo, çüş. Şuna kör oldu şu adamı. Şuna kör oldu ne demek lan? Şu kör oldu. Ben öldüm lan. Wesley'de hile var ama bence.
Bilmiyorum.
Dur bakayım. Bence duvar izliyor bu.
Bak şimdi. Aa! Ben bir kısık mı?
Kısık geliyor ses. Senin değil lan. <laughs> Bizim takımdan biri konuşuyor da.
Ben bir 5 dakikaya gidip geliyorum arkadaşlar.
1.5. M60 mıydı lan, neydi o? Yok lan 1.5 M60 değil lan. Doğal. 5-1. Mık. Ne yapıyorlar la bunlar? Bu ne yapıyor lan? Mallar gidin savaşın lan. Helal lan bilmem yine. Oha bu ne olmuş? Ha. Buna ne oluyor? Dur bakayım burada biri var mı? Vallahi var. Git la git orada. Vallahi bu da vallahi. Değişti adamı. Bu da val. Anasını satayım. Herkes var lan serverde.
Bom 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 bom. Ha, bir şey soracağım. Neyse dur, Buğra gelsin o zaman sorayım. Buğra gelince sorayım. O çok şizofrence olur ama ya. Olsun, yine de sorayım. Gerçi niye lan o kadar kişi şizofren mi? Söyleyemedim ama. Target has been saved. Keşke bunu videonun başında sorsaydım. Şimdi ya hepsini izlemezseniz. Tüh, Allah belamı. Dur bak şimdi bak. Ben bundan sonra ayrı yaparım. Videoyu birleştiririm. Buna copy paste şuklarım. Olur. Fener açayım da kassın oyunları. Ananın ananın. Ya banla lan şunu. Baba baba. Speed mi var lan bunda? Anasını satayım. Mal zıpla diyor. Tüh senin ha, ananı satayım da.
Beyler, yani daha doğrusu arkadaşlar. Hep ben burada değildim sanıyordunuz değil mi? Aslında ben buradaydım ve adamı öldürüyordum.
Şşt lan, bir şey soracağım. Ayrı ayrı Minecraft bölümleri çekelim mi? Yani hem beraber çekeriz hem ayrı ayrı. Yani ikimiz de rehber gibi çekeriz.
Ne hakkında çekeceğiz?
Rehber ne demek biliyor musun sen, önce onu sorayım.
Hayır.
Ya rehber oyunu tanıtıyorsun işte, craftingleri gösteriyorsun.
Hı.
Oyunun amacını falan söylüyorsun.
Kolay.
Kolay. O zaman çekelim mi işte? Ama ayrı ayrı yani, tek tek herkes tek başına çekecek.
Bölüm bölüm yaparız o zaman. Bir sen bir ben, bir sen bir ben.
Öyle çok zorlayıcı olur. Birbirimize save atıp dururuz öyle. At lan at, al, indir lan indir. Mal öldüremedi. Bak sen bir tane haritanın bölümlerini çekersin. Ben de Minecraft'in kendi şeyini çekerim. Tek tek survival.
Ha, sen o şeyleri
Survival ne lan? Survivor müdür nedir işte, öyle bir şeyse.
survival
Ha, ben de biliyorum da survival diye. Ama Survivor demek daha güzel.
ya işte Minecraft bilmiyorum.
Minecraft ne oldu?
Öyle.
Neyi bilmiyorsun oğlum?
Ben ne diyeceğimi unuttum.
Bilmediğini söyle.
Ha, ben map çekeceğim.
Ananı.
Sen
Ya sen map çekeceksin derken şey mapı. Ha, Adventure.
hı.
Veya ya böyle serili maplar gibi diyeyim.
Hı hı.
Ye. Şu sekme meylesini açsam çok iyi olur aslında.
Ananı bir tutturamadık deli.
Ben biraz sıkıldım ya, artık videoyu durdurabilir miyiz? Hem
Kaç dakika olduğunu da ananın. Tamam ya ana of of. Tam durduralım. O zaman kapanışı sun.
kapanışı sunayım.
Hadi.
Mantıklıymış.
Oğlum ona bakarsan Skype'ın açık gel, Skype aç diyorum ben sana.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Of adam.
İleriki bölümlerde görüşmek üzere. Ve bu kadar.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hadi iyi günler. <laughs> İyi günler ne lan? İyi günler de.